Kışın ardından bir de sana yakalandım. Peki kimlerin baharı oldun? Bir rica gibi sevilmek isterken, bir emir gibi sevdim seni. Affet. Bir sisli adım attım. Adımla bir kayboldu sevdalarım. Üşüdüm o an. Sözlerim de uyuştu biraz. Ama hala keskin çıkıyor dilimden. Seni seviyorum saçmalığı. Yine de, yine de senin halimi anlayacak kadar gözyaşın yoktu yıllarda. Bu yüzdendir hep uzaktan daldım gözlerine. Karşında kış olmaktansa uzaktan bahar olmayı tercih ettim. Ben sana bir uzak kelimesi kadar kısa, söyleyemediklerim kadar uzak kaldım. Hani nefesimi hissedecek kadar yakın ama yakınında nefes alamayacak kadar uzak, seviyordum işte. Alacaklı defterime bir şiir daha yazıyorum. Hesabınız kabardı, haberiniz olsun bayan. Okuyorum, okuyorum da lütfen bu şiirde onu düşlemeyin. Ayıptır bayan, yazıktır. Bir başkasına yazılmamıştır. Bazen insanın ağrına giden şeyler vardır. Ağırdır onlar, giderler. Sonra bir bakarsın, saçların ağarmış. Ona baktıkça ümit dolu gençliğin canlanır. Kimsenin haberi olmadan sen birazcık ölürsün. O hala başkasına bakar. Aslında biraz da büyüklerime kırgınım. Büyük konuşma dediler de neden büyük sevme demediler. Hazırlıksız yakalandım gözlerine. Şimdilerde ise hazırlıklı susuyorum. Gideceksin kadın. Gitmiyorum deme sakın. O zaman hiç gelmemiş olacaksın. Ben mi? Ben hiç gidenlerden olmadım. Hiç yarım bırakmadım ardımda. Bir damla döktürmedim uğruma. Aşk işte. Aşk diyorum sonra. Neresinden bakarsan bak, o başkasına bakıyor.
Aşk işte. Aşk diyorum sana. Neresinden bakarsan bak, o başkasına bakıyor. Başkasına bakıyor.